Hepinize yeniden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda ders çalışma programı yapmaktan ziyade başka büyük bir sorunu çözmeye çalışacağız. Sorumuz şu: neden yaptığım ders programları işe yaramıyor? Neden önünde sonunda bu ders programları çöpe gidiyor? Bunun cevabını bulmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar biliyoruz ki ders programı yapan arkadaşlarımız, öğrencilerimiz, sınav sürecindeki öğrenciler birçok ders programını maalesef önünde sonunda çöpe atıyorlar. Bu programlar işe yaramıyor. Ne oluyorsa bir yerde bu programlar işe yaramaz hale geliyor ve öğrencinin canını sıkıyor. Bazı belli başlı hatalar var bu programları yaparken. Şimdi onlardan bahsedelim. Sonrasında da verimli bir ders çalışma programı nasıl yapılır ipuçlarına değinelim. Neden yaptığımız ders çalışma programları işe yaramıyor? 3 tane temel sorun var. Bunlardan birincisi arkadaşlar abartılı hedefler. Şimdi uzun bir süre soru çözmeyen, arkadaşlarının başarılı olduğunu gören veya içten içe kendisini suçlu hisseden arkadaşlar bu aradaki mesafeyi veya aradaki işte soru çözmediği zamanları kapatmak için kendisine abartılı hedefler koyuyor. Hayatında çözmediği kadar yüksek hedefler koyduğunda da maalesef program daha ilk günden patlıyor. Örneğin ben ders çalışma programı oluşturdum. Bir tane şema çıkardım ve şemanın başına oturdum. Dedim ki pazartesi günü 500 tane matematik çözeceğim, 300 tane tarih, 200 tane de coğrafya çözersem mükemmel olur, arkadaşlara yetişmiş olurum. Bu şekilde yazdığımızda, abartılı hedefler koyduğumuzda kendimize daha program ilk seferinde, daha ilk günden maalesef patlıyor. Tıpkı diyetler gibi işte pazartesi diyet yapacağım deyip abartılı belki kendisine kurallar koyup salı günü diyet bozanlar gibi oluyor. Program bir anda çöp oluyor. Abartılı hedefler koymayacağız. Kimse bir anda Süpermen gibi üstünü değiştirerek bir anda süper insana dönüşemez arkadaşlar. Küçük küçük hedeflerle başlayacağız. Sonra orta hedefler koyacağız. Sonra sonra zamanla zaten hedeflerin size yetmediğini ve artık daha yüksek hedeflere ihtiyacınız olduğunu göreceksiniz. En baştan abartılı hedefler koymuyoruz. İkinci en büyük sorun ise keskin saatler. Ne demek keskin saatler? Diyelim ki öğrenci bakıyor ki bir ders programına ihtiyacı var. Ders programı yapmak istiyor, çalışma programı yapmak istiyor. Oturuyor kağıdın başına, güzelce haftanın tüm günlerini yazıyor ve diyor ki ben saat 4'te dersten geliyorum işte ya da online eğitimim 4'te bitiyor. 3 saat boyunca hiçbir şekilde sapmadan 7'ye kadar ders çalışacağım. 7-7.30 arası mola vereceğim. 7.30'dan da 12.30'a kadar hiç yine sapmadan, hiçbir şekilde masanın başından kalkmadan bu saate uyacağım ve soru çözeceğim.
Şimdi yine keskin saatler koyduğumuzda, dakik olmaya çalıştığımızda, tabii dakik olmak iyidir ama ders çalışırken genellikle bunlara uymak çok zordur. Bunlar da abartılı ifadeler gibi, abartılı hedefler gibi yapması zor şeylerdir, özelliklerdir. Keskin saatler koymayacağız. Hiçbir zaman işte tam 7.30'da başlayacağım, tam 8.30'da bitireceğim demeyeceğiz. Yani belli saat aralıkları koyabiliriz. Ancak bunlar yine esneyebilir arkadaşlar. Keskin saatlerden kaçınacağız. Üçüncü en büyük yanlış ise dikkat dağıtan molalar. Her zaman molaya ihtiyacımız var. Bunda hiçbir şekilde farklı fikirlere sahip değiliz. Mola yapacağız tabii ki. Yarım saat ders çalışıyorsak en azından bir 10 dakika mola vereceğiz. Ancak molalarımız bizi dersten uzaklaştıran ya da derse tekrar başlamamızı engelleyen molalar olmayacak. Yani yarım saat coğrafya çözdünüz, mola verdiniz. Molada işte kalkayım, en büyük benim zaafım ne? Diyelim ki Instagram, işte Instagram'a gireyim dediğiniz anda orada maalesef program bir anda sapacaktır. Ya da içeride bir PlayStation duruyorsa işte bir tane oyun oynayayım, bir tane maç yapayım, sonra tekrar ders yaparım dediğinizde o ikinci maç, üçüncü maç, beşinci maç oluyorsa demektir ki bu artık molanızda PlayStation'a, cep telefonuna yer olmaması lazım. Kendi kendinizin abisiymiş gibi, kendi kendinizin annesi babasıymış gibi düşünün. Deyin ki benim çocuğumun, benim kardeşimin, benim arkadaşımın sanki bir başkasıymış gibi neye ihtiyacı var? Molada biraz hava almaya ihtiyacınız var. Molada biraz kafanızı dağıtmaya ihtiyaç var. Hava alacağınız, biraz hareket edeceğiniz molalar tasarlayın. Sizin dikkatinizi dağıtan bir poster bile varsa duvarınızdan o posteri söküp bir kenara kaldırın arkadaşlar. Şimdi bu üç tane hatayı yapmadan verimli bir program, verimli bir çalışma programı nasıl oluşturulur? Ne yapmamız lazım? Ona bakalım. Öncelikle arkadaşlar sizden istediğim şey, eğer bu videoya YouTube'da, Instagram'da herhangi bir yerde denk geldiyseniz öncelikle bu videoyu izledikten sonra hemen internetle ilişkinizi kesip kendinize bir program yapmaya başlıyorsunuz. Kendinize vereceğiniz ilk söz bu olsun. İlk adımımız şu, farkına var. Kendi farkınıza varıyorsunuz. Okulum kaçta bitiyor? Online eğitimim kaçta bitiyor? Dershane gidiyorsam dershanem. Özel ders alıyorsam özel dersim kaçta bitiyor? Tam olarak saat kaçta ben boşa çıkıyorum? Boş vakitlerim ne zaman? Onları çıkarmaya başlıyorum. Yani saat atıyorum akşam 4.30'dan 12.30'a kadar ya da 11.30'a kadar boşum. Önce boş vakitlerimi belirliyorum. Hangi saatlerde verimli çalışıyorum diye bulmanız lazım. Kimi öğrenciler sabah kalktığında verimli çalışırken, soru çözebilirken, kimileri gözünü bile açamıyor. Kimileri yemekten sonra verimli çalışırken, kimileri yemekten sonra üstüne bir ağırlık çöktüğünü, uykusu geldiğini söylüyor. Bu şekilde kendi kendinize soru sorup ben hangi saatlerde verimli çalışıyorum, hangi saatlerde kafam daha fazla çalışıyor, daha iyi soru çözüyorum, bunu belirlemeniz lazım. Gerekirse renklendirin kağıdınızı ve saatlerinizi. Yani en verimli çalıştığınız saatleri yeşille, daha az verimli çalıştığınız işte saatleri sarıyla, en verimsiz, sabah eğer verimli çalışamıyorsanız en verimsiz saatiniz oysa kırmızıyla renklendirin. Kendi boş vakitlerinizi ortaya çıkartıp farkınıza varın. İlk adımımız bu.
İkinci adımımız sonuç belirle. Yani siz bu programı neden yapıyorsunuz? Bir üniversite kazanma hayaliniz mi var? Liseye girmek için, iyi bir lise kazanmak için bir hayaliniz mi var? Yoksa sadece takdir mi istiyorsunuz? Okulda derece mi yapmak istiyorsunuz? Yoksa sadece bir dersten geçmeye mi çalışıyorsunuz? Bu şekilde sonuç belirleyip kağıdınızın en tepesine bunu yazacaksınız. Şu, şu, şu üniversiteyi kazanmak istiyorum, şu liseyi kazanmak istiyorum diye programın başına hedefinizi yazmanız gerekiyor. Üçüncü adımımız ise dengeli aşaması. Yani boş vakitlerinizi belirlediniz, hedefiniz var, belli bir hedefiniz olmadan zaten bir yere ulaşamazsınız. Üçüncü aşama dengelemek. Hiçbir zaman başaramadığınız dersleri, örneğin sayısal derslerde başarısızsanız sayısal dersleri düşmanmış gibi kabul edip işte ben bu düşmanları yeneceğim, bunları işte alt edeceğim deyip kalkıp ard arda saatlere, ard arda günlere, hele ki ard arda birkaç güne sayısal dersleri veya sözel dersleri koymamak gerekiyor. Dengelemek gerekiyor. Bir sayısal bir sözel şeklinde gitmeniz lazım. Gün içinde planlarken de işte yarım saat sayısal çözeceksiniz, yarım saat sözel çözmeye gayret gösterin. Ard arda yapılan bu şekilde yüklemeler tabii ki sizin dersten soğumanıza veya yine dediğimiz gibi sizi zorlamaya başlayacaktır. Son adımımız ise tabii ki mola ver. Uzun süre çalışmıyoruz arkadaşlar. Kalkıp da işte 3 saat, 5 saat hiçbir şekilde mola vermeyeceğim, kendimi işte bilgiyle yükleyeceğim, bütün soru bankasını bitireceğim diye bir şey yok. Yarım saatten 40 dakikadan sonra zaten beyin yavaş yavaş kendini böyle salmaya, öğrenci maalesef yavaş yavaş anlamsal olarak sıkıntı yaşamaya başlıyor. Makine değiliz hiçbirimiz. Hatta makineler bile uzun süre, günlerce, aylarca durmadan çalışmaz. Bu şekilde çalışan makineler işte arıza vermeyen veya işte bu şekilde bir sorun çıkarmayan makine de yoktur. Bizler de makine değiliz. O yüzden mola vereceğiz. Daha önce söylediğimiz gibi molalarımızda önemli olan şey ise dikkatimizi dağıtmayan, derse dönmemizi engellemeyen molalar olacak bunlar. Uzun süre çalışmadan bir yarım saat çalışıyorsak 10 dakika mola, 10 dakika moladan sonra bir yarım saat daha çalışma, soru çözme. Bu şekilde yine kendimizi dengeleyeceğiz arkadaşlar. Umarım faydası olmuştur videonun. Umarım bu kurallara dikkat ederek verimli bir şekilde uzun süre gidecek bir ders çalışma programı yaparsınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.